Binizlerse yedikler burada. Ersin burada da.
Gittiler.
Gittiler mi?
Hadi ilerleyek artık ya.
Bootcamp'a girdiler.
Alan oynayek.
Alan ne?
Deniz abi peşinden.
Bootcamp'e girdilerse bizi ellerler ya.
Yürü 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 yürü.
Adam yiyorlar hala.
Son takımlar kaldık ha. Geliyorum geliyorum geliyorum. Hikmet çok çok alan dışında yatar ormanı.
Son alanı.
Alan geliyor ve alan çok uzak ya. Biz alanı ölecek. Bak.
Tövbe de amına koyayım ya.
<laughs>
Git de yok.
Su da var.
Bende bez var sadece.
Oyun atma ne olacak?
Atarım abi bir tane. Neredesin? Takip et abi, yola bırakayım.
Ben o seni kırarım.
Ne?
Kit lazım diyor da yola bırakıyorum abi.
Arkadan geliyor. Tamam bırak, arkamdan geliyorum ben.
Bunlar önümüzde mi arkamızda mı? Bir de o durum var şimdi.
Sol taraftaydı az önce de.
Son.
Marked a location.
Bence bu taraftadır. Oradan gidiyorlar.
Suda yakalamamız yok mu?
Abi onlar içti ya. Şey içtiler onlar.
Girmezler abi. Suya girmezler.
He onlar şey içti de uçuyor indi. Bize uçma var amına koyayım.
Uça uça gidiyor adamlar ya.
Biz hiçbir şey yapamadık amına koyayım bu oyun Ersin var diye.
Aynen öyle.
Evvelden bok yiyorduk, şimdi bok da yiyemedik.
Koku da yiyemedik. Bir şey de edemedik.
Haydi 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 haydi. De de de. De de.
Sona kalacak sen siktir.
<laughs>
İşte kalak daha iyi diye.
Onun birini bitirsem kaç günüm var Emre? <laughs>
Nereden baksan 8K'sı var. Bura ekibiyle karşılaştık. Elinize sağlık yazsan şöyle. Öf. Yete oturtacağım oraya sağlamından.
Ha?
Zıpladılar vurmayın diye.
Ne diyor?
<laughs>
Kasıyor şu an. <laughs>
Kasıyor mu?
Drop başındalar. Drop başındalar.
Aynen kasıyor. Efsane kasıyor hem de. Büyük ihtimal oradalar
Bence de drop
Drop
zaten.
başında mı?
başındalar.
Aynen abi, aynen kasıyor zaten.
Drop'a alsınlar elleme. Daha iyi sikerler bizi. Bende AK 6X var. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Efsane sprey atarsın sen ya.
Report ettireceğim ben.
Ama karşıya geçmek zorundayız.
Aynen öyle. Şu evlerin orada biraz.
Bunlar banlarsa direkt banlanırız lan.
Öyle abi.
Bizim gibi değil bunlar aman abi.
Partner çünkü.
Kendilerininki ban yiyince direkt açıyorlar da. Sen ban yiyince.
Bugün az daha birini banlıyorlardı. Oyunun özelliği diye sonradan vazgeçtiler. Videolarını izledin mi?
Abi oyunda bu aralar zaten bir
Biz
Burayı ilk oynarken.
şeylik var. Önüne geleni banlıyorlar.
bek açık geliyor ha. Sikecekler bizi. Çok açık.
Çok açık abi bu tepe ya.
Her yata geç çökecekler zaten Emre.
Doğru söylüyorsun abi. Ne kadar geç o kadar iyi.
Aa,
Başkası vuruyorlar, korkma.
Adamlar çatışıyor zaten, yardır.
adam şeyi aldı. M249 almış Ersin.
Havada vuruyor bir daha. Yunus da vurdu.
Yunus, Ersin.
Ha? <laughs> Sikiş burnu.
Ses duymuyor yalnız.
Uzaklar demek ki. Ersin vurdu bitirdi.
Durup alıp gittiler onlar ya.
Yakın alanımızı.
Çok büyük ihtimal. Şu an kasma var.
Yatak bir yere bile.
Şu an kasma var işte.
O zaman yakın. Benim oyunu at doldu zaten. Arkasına ne koysam bir şeydir. Öyle kasıyor.
Aha ilerideler.
Oh. Aha.
Aha.
Aha Ersin.
Ersin orada abi.
Net orada.
Ha, Yunus vurdu.
Bu Thompson'ı sıkan Ersin.
Açıktan bakmayın da. Aynen Thompson'da oynuyor adam.
Ne deliğinden vurur vallahi hiç bak.
Emre abi.
Kime sıkıyorsun o zaman?
Kayısı reçelini aldı ya.
Kayısı reçeli.
Kayısı reçel.
Abi ona değer miydi? <laughs> Değer miydi abi ona?
<laughs>
<laughs>
Kayısı reçeli.
Geldi geldi Ersingil geldi. Ersingil geldi.
Nereden geldiler abi?
Nereden geldiler?
Nereye?
Aha geldiler.
Aha.
Oha, oha.
Ananı sikeyim Ersin'i baydım.
Bitir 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 burada. Helal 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 helal.
Ersin.
Ben al ben al ben al.
Benim baştan Ersin.
Aha birini vurdum.
Abi buraya gel.
FURY Yunus'u vurdum.
Bittiler bittiler bittiler.
FURY Yunus'u vurdum. FURY Yunus'u vurdum.
Harbi mi?
Aynen FURY Yunus'u vurdum.
Ersin abi yarrağını
Videoda mıydınız lan?
Ersin Lobby Bay.
yiyeyim abi, ne yaptın abi?
<laughs> Kim aldı Ersin'i?
Abi ne yapıyorsun abi?
Kim aldı Ersin'i?
Abi yarrağını yiyeyim, yanlışlığına vurdum abi.
Yunus'u aldım ben, Yunus'u.
Abi yanlışlığına vurdum abi.
Bitti mi?
Ben vurmadım abi.
<laughs>
Kardeş.
Bitti bitti bitti.
Pardon pardon, özür diliyoruz, pardon.
Yunus'u vurdum, Yunus'u.
Ersin abi
Ne var abi?
Saygılar sevgiler.
yarrağını yiyeyim abi, kaliteli adamsın.
<laughs>
Geliyor mu ses? Ses geliyor mu?
Yok ya, konuşurlar mı?
Aga be.
Yayın kesitine bakmaya gerek. Nerede yayın yapıyordu bu?
Nimo Nimo.
Şurada vurdum Yunus'u. Gel gel gel, Yunus burada.
Helal olsun lan.
Havada vurdum la. Havada vurdum lan Ersin.
Helal olsun. Beni baydı.
Video açıyor.
<laughs> Deniz abi nasıl sıkıyor?
<laughs>
FURY Yunus. Arkadaşlar FURY Yunus YT'yi burada vurdum.
Efsane.
İşte.
İşte.
Şey nerede? Ersin. Ersin de burada mı?
Ersin gerideydi abi.
Ersin de burada aynen.
Gelmiyor.
Onu da loot mut bırakmadılar.
Ha, Ersin de burada arkadaşlar.
Kıyafetini bile yediler. <laughs>
Kıyafetini bile yemiş bizim arkadaşlar.
Ay, yiyemedik bu.
Bu da burada.
Oyun bizim abi.
Buraya Ersin.
Bunlar iki
İyi ki yayın açmış.
Abi Ersin Yekin'i
Oyun bizde baba.
ikisi girmiş ya.
var ya. Kimse dokunmasın baba bana. Profesyonel oyuncu ilan et.
Dokunmayın, çok fenayım.
Sanki bana da şey ver lan.
Lan ben de öteki Yunus'u vurdum işte. Bana niye bir şey ilan etmiyorsunuz? Ona hasar da verdim Ersin'e. İlk o geldi Ersin.
Yok, Ersin'i ben havada vurdum. Profesyonel oyuncu.
Tamam, havada ben de sıktım, ona hasar verdim. Yunus'a geçtim diyorum.
Bir de Emre mobilden vurduk diye yazarsınız. Efsane olur lan.
Aynen.
Aynen.
Yayın kesitine gideceğim şimdi. Nerede yapıyor ki ya?
Benim paylaşacağım belli zaten. Mobil oyuncularla Ersin Yekin'i knockout ettik.
Aynen. Yayın kesitine gidip yayını da izleyek.
Dik abi.
Nasıl vurmuşuk beni de söyledin.
Şu an 6 dakikadır videodayım ben de.
Ses çok kötü gelir ya benimkinde.
İçeceği olmayan var mı? Kankim içeceğin olmayan var mı? Al.
Yok işte onu bir soruyor az önceden beri.
Al. Bir tane bıraktım sana. İki tane varmış.
Alamıyorum.
Ha.
Bir şey boşalt bir şey.
Diğer grup nerede
Ben
Ha.
acaba?
birini içtim.
<laughs>
Yunus'u direkt vurdum ya.
O değil, o hız çok hızlı, ben de çok hızlı gidiyorsunuz.
Önce hasar verdim. Baktım cam basıyor.
İsmail abi sende bir şey mi var?
Şey içtim işte.
Hile var bizden.
Denize de verdim. İçmeyi.
Hile var işte.
Abi o ne? Var mı başka?
Abi hile var.
Hile hile.
İçmeyi Denize de verdim. Yok şeyden Ersin'den aldım ben bir tanesini.
He, o nasıl bir şeymiş ya?
Yok Yunus'ta iki tane vardı.
Gökhan abi şey bu. Valek var.
Şeyde var bak. Emre'de fazla var. Emre ver bir tane içsin adam.
Emre verir mi?
Gökhan abi gel. Gökhan abi gel, sana kafa bulacak bir şey vereyim.
Emre, Emre.
Gökhan'a Gökhan'a ver bir tanesini.
Emre, Emre.
Gökhan abi al iç şunu. Kafan 1 milyon olsun.
Ha.
Bunlar nerede şimdi?
Önemli.
Ya onların amını sikeyim, hepsini vurdum diyorum. Siz ne diyorsunuz hala bre?
<laughs> Bu diğer adam nerede acaba ya?
<laughs>
Bir kişi kaldı ha şu an.
Hile gibi geziyor amına koyayım.
He, hiç sorma.
Bir de özelliğimiz de yoktu yani.
Ama iyi oynuyorlardı lan. He?
Özelliğimiz de
He.
Aha,
Denk geldi.
yoktu bir de diyorum.
aha önümde.
Bot, bot.
Buradaki evdeler.
Bot değil mi?
Ya abi bu saatte bot mu olur?
Lan biz Fury'yi vurmuşuk. Bunlar kim lan?
Yatmış şuraya, şuraya yatmış pezevenk.
Ersin'e vurduk lan kahpe, senden mi korkacağım?
Yatmış yatmış.
Amına kodum.
Emre.
Nerede?
İsmail abi yana gel İsmail abi.
Gördüm gördüm gördüm.
Ha bak şurada.
Nerede nerede nerede?
İyi, çok iyi.
Bu da Vinanda Vino.
Amına kodumun ordu.
<laughs>
Fury'yi vurmuşuk. Bunlar kim lan?
Yarramın topları.
Fury'yi vurmuşuk.
Efsanesiyiz.
Amına kodumun topları.
Bunlar kim lan?
ERSİNYKN'i